Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz gibi zaten başlıktan da şey oynuyoruz. GTA 5 oynuyoruz arkadaşlar. Hemen atlayalım şöyle. Gizemli yerler 1 çekiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir yer var. Biraz acele o arkadaşlar. Çünkü bir yere gideceğim hemen. Hızlı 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 yüz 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 yüz. Hızlı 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 hızlı. Bakın arkadaşlar böyle bir yaratık bir yer var. Ne adı bilmiyorum. Tanker galiba. Neyse böyle bir yer var arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Bakın tam burası bakın. Yosunlu taraf değil. Tam burasında böyle bir çanta gibi bir şey olacak. O çantayı alın arkadaşlar. Bunu diyelim sürekli yapmak istiyorsunuz. Sürekli para kasmak istiyorsunuz. Çok paranız ihtiyacınız var. Bakın ben bu şey sayesinde kaç para kazandım zaten görebiliyorsunuzdur. Para sayesinde her şey yapıyorum. Şu an gidip mesela birazdan size şey videosu gelecek. Nasıl söyleyeyim? Ve bakın şuradan ilk önce garaj alacağım bir tane. Sonra şuradan bir helikopter pisti. Sonra şuradan bir şey arkadaşlar. Bunların hepsinin zamanla zamanla videosu gelecek, merak etmeyin. Zaten dükkan falan alacağız arkadaşlar. Daha çok işimiz var bizim. Zaten bir tane garaj var oyunda. Başka ne varmış hemen bakalım sizlerle birlikte. Helikopter pisti var, sonra böyle bir şey var. Bu neymiş? Neyse bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bunların hepsinin videosu falan gelir zaten, merak etmeyin siz. Sonra darts var mesela, bilmem ne falan yani işte arkadaşlar. Neyse biz videomuza dönelim. Zaten az önce gösterdiğim gibi şurası bakın şurası. Tam olarak şu üstümüz. Altımız yani. Bakın diyelim bunu sürekli sürekli yapmak istiyorsunuz. Zaten az önce paramı gördünüz benim. Telefonu açıyoruz. O arama yerinin ne bunun adını bilmiyorum. Zaten telefonda görebiliyorsunuz. Üstte bir yazı var. Tıklıyoruz. Bakın ben burada oyunu kaydettim. Siz tekrar kaydedebilirsiniz. Ama ben kaydettiğim için bir şey yapmıyorum. Şu 1 var, 01 var. Arkadaşlar ona tıklıyorsunuz siz. Ben şimdi yapmayacağım. Çok uğraştırıyor. Buna tıklıyorsunuz, tamam mı? Options basıyoruz. Sonra buradan oyun var. Game. X'e basıyoruz. Buradan Load Game var. Buradan X'e gene basıyoruz. Bakın en üstte bir şey var. 01 Windows Source Mark 42.9 var. Zaten az önce gördüğünüz gibi bunu da yapın arkadaşlar. Bunu sürekli yapmanız, bunu 1000 kere, 10 kere, belki 100.000 kere yapanlar bile var günde. Ama yine de ben size bırakırım. Yani siz bilirsiniz. Ben şimdi bunu göstermedim. <sighs> Yani böyle arkadaşlar. Teknemiz nerede hemen bakayım bir dakika. Tekne yok lan. Aa, tekne yok. Teknemiz yok.
Neyse arkadaşlar, zaten şimdi size araba videosu gelecek. Araba modifiye etme videosu. Hadi görüşürüz. Bir dakika, ben şurada bir öleyim arkadaşlar şöyle. Hemen ölelim. Bu arada arkadaşlar ne yaparsanız yapın ama bu para gitmiyor yani. Ha, harcarsanız gider. Mesela benim şimdi hastane masrafıma gelecek. Bu yüzden biraz sıkıntı işte. Neyse ben bir öleyim arkadaşlar. Şimdi ölüyor adam. Sesler veriyor. Öldük. Arkadaşlar şimdi hemen buradan sudan çıkalım. Ay, çıkalım diyorum. Hastaneden gidelim. Zaten şimdi size araba bu hemen kaydolsun arkadaşlar. Direkt YouTube'a gelsin. Saniyesinde size video atacağım. Saniyesinde diyorum. Saniyesinde. Zaten PlayStation'dan çekiyorum bu videoyu. Biraz zorluyor arkadaşlar oynamak falan. GTA en güzel şeyde ya bilgisayarda. Mod yükle, onu yap, bunu yap, her şey yapabiliyorsunuz. Hatta göstereyim şöyle paramı. Şöyle paramız var bu kadar. Şimdi ben hemen evime gideceğiz. Benim zaten Franklin'deki arabamı bilirsin yani, herkes de aynı olan araba. Hadi görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, abone <laughs> olmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz.